Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere çok bomba, genel beğenisi çok yüksek, 4 mevsim kullanabileceğiniz bir niş parfümden bahsedeceğim. Merak etmeyin, çok pahalı bir niş marka değil. Ama parfüme geçmeden önce biraz size marka ile ilgili deneyimlerimden bahsedeceğim. Parfümümüz arkadaşlar Atkinsons markasının 41 Burlington Arcade isimli parfümü. Atkinson markasını arkadaşlar ilk çıktığı yıllardan beri, popüler olduğu yıllardan beri deniyorum. Şimdiye kadar denediğim parfümleri hep vasat bulmuşumdur. Ve marka ile ilgili bir hafif bir ön yargım oluşmuştu. Yani daha çok designer tarzı, çok fazla güçlü olmayan, çok kaliteli olmayan parfümler üretiyor diye bir algı oluştu bende. Ama bu parfüm arkadaşlar bir arkadaş, çok güvendiğim bir arkadaş tavsiye etti. Ve hemen notalarına baktım tabii. Notalarına bakınca çok tanıdık geldi. Yani birebir neredeyse Terre d'Hermes'in notalarıyla aynıydı. Ve Terre d'Hermes çok sevdiğim bir parfüm. Parfüm hobisine başladığımız yıllardan beri en favori parfümlerden biri. Tabi birebir Terre d'Hermes'e benzeyip benzemediğini sordum ama sürpriz dedi arkadaş. Bu da beni biraz heyecanlandırdı. Parfümle ilgili bir beklentim oluştu. Daha sonra kör alış yaptım ama parfüm gelince arkadaşlar ilk denediğimde çok hoşuma gitti gerçekten. Terre d'Hermes altyapısını biraz andırıyor ama Terre d'Hermes'e benzemiyor arkadaşlar. Parfüm çok daha farklı, çok daha kullanışlı, genel beğenisi çok daha yüksek bir parfüm. Bir kere Terre d'Hermes aromatik, topraksı, yani biraz daha maskülen, sert bir parfüm sayılabilecek bir parfüm ama bu parfüm çok daha yumuşak. Çünkü içinde tatlı sayılabilecek baharatlar var. Özellikle parfümde oyun değiştiren nota meyan kökü arkadaşlar. Meyan kökü parfüme çok güzel, hafif tatlı, şekerli, biraz tarçın tatlılığını da andıran bir yumuşak tatlılık vermiş. Bu çok hoşuma gitti. Parfüm açılışında çok güzel narenciye notalarıyla açılıyor. Ama yine arkada o amberimsi, tatlımsı, baharatlı hava baştan beri geliyor. Ama parfümün ilk başta o ve orta notalara doğru en kuvvetli nota karabiber notası arkadaşlar. Karabiber notası çok güzel, çok doğal verilmiş, çok ön planda. Ama tabii o narenciler, ilk başta o narenciyelerle, özellikle greyfurt notasıyla çok böyle lezzetli bir greyfurt ve portakal notası var arkadaşlar. Biraz mandalina yandıran başka narenciye notaları da var ama o ikisi çok lezzetli verilmiş. O bir de alt notalardan gelen o hafif odunsu, hafif baharatlı bir tatlılık var. Orta notalara geçince biraz hafif bir tütsü havası geliyor parfüme. Çok yumuşak arkadaşlar. Böyle belirgin bir tütsü değil. Bir de kakule notası ekleniyor. O da güzel yeşil baharatlı bir hava katıyor parfüme. Ama parfüm genel olarak yumuşak tatlılıkta. Bu vanilya tatlılığına benzemiyor. Bal tatlılığına falan benzemiyor. O baharatlardan gelen yumuşak bir tatlılık var. Biraz da altyapılarda kullanılan modern reçine amberinden gelen bir tatlılık var. Ama çok hafif. Bu ekstra tatlılık parfüme 4 mevsim kullanabilecek hale getiriyor. Yani parfümü yaz, kış, sonbahar, ilkbahar her zaman kullanabilirsiniz. Tam bir joker parfümü. Parfüm kalıcılığı çok iyi ama yayılımı çok üst düzey bir yayılım yok. Yani orta derecelerde bir yayılım var. Yeterli bence. Ama burada parfümün koku güzelliği çok ön planda ve çok genel beğenisi yüksek, çok övgü oranı yüksek bir parfüm. Kendi deneyimlerime dayanarak söylüyorum. Gerçekten ve yumuşak yapısıyla çok beğeni alan bir parfüm. Şimdiye kadar denediğim markanın hani beni etkileyen tek parfümü. Daha denemediğim birçok parfüm var. Ama en çok popüler olanlar o altın şişeler. Onları denedim arkadaşlar. Yıllar önce, 6-7 yıl önce de ilk çıktığında denedim. Çok vasat oud parfümleri. Eğer onları beğeniyorsanız mutlaka asıl bunu denemenizi öneriyorum. 41 Burlington Arcade. Bir de bunun böyle gümüş plakalı limited edition'ı var. İkisi aynı parfüm, farklı parfümler değil. Bu normal versiyon arkadaşlar. Şişesi bu şekilde. Hani şişeleri de çok güzel. Çok sade, şık, kaliteli şişeler var. Ben şişelerini çok beğeniyorum. Ama şimdiye kadar bir parfümü beğenmemişim. Ta ki bu parfümü deneyene kadar. Çok güzel bir parfüm. Geçen sene aldığım en iyi kör alışlardan biri. Yani seve seve kullandığım bir parfüm. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer odunsu, baharatlı, hafif tatlı parfümlerden, dengeli parfümlerden hoşlanıyorsanız tam bir genel beğeni parfümü arkadaşlar. Riski yok. Kör alışa uygun bir parfüm. Bugünkü videomuzun konusu da Atkinsons 41 Burlington Arcade'ti. Bu Türkiye'de bulunan bir parfüm arkadaşlar. Beymen'de ve sanırım İstanbul'daki bilinen o niş mağazalarda birkaçında var. Ve fiyatı da çok pahalı değil. Neredeyse yani herhangi bir Dior veya Guerlain parfümüyle aynı. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.